Herkese merhabalar. Ford Teknik kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kurye araçlarımız çalışmadığında veya da seyir halinde giderken stop ettiğinde ne yapmamız gerekir onu anlatacağım. Aracımız seyir halinde stop etti. Marş basmıyor. Tık tık sesi geldiğinde, akümüz yine yeni değiştiğinde, marş dinamomuzda herhangi bir sıkıntı yok ise sebeplerden bir tanesi hava filtresinin altında şase kablomuz vardır. Burada görmüş olduğunuz şase kablosunun ucu bu şekilde kırılıyor. Bunun onarımı yapılaraktan marşa basılacak ve aracımız çalışacaktır. Kablomuzun onarımını yaptık. Orijinal kablomuz kopan kablo. Orijinal bir şekilde tekrardan onarım yapıldı. Birazdan kablomuzu takıp aracımızı çalışmasını deneyeceğiz. Kablo montajımızı yaptık. Şimdi aracımızı çalıştırmayı deneyeceğiz. Videoların devamı için bizleri takip etmeyi unutmayınız. İyi günler.